Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Perşembe Pazarı Kestane Cami Sokağı'ndan Yörem Mobilya'nın önünden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün sihirbaz güllerle açtık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada kasımpatıları göstereceğim size. Onun için buradan başladım arkadaşlar. Kocaman kocaman, devasa devasa, en az yani 2, 4, 6, 7 veya 8 tane dikmişler bu büyük saksılar arkadaşlar. Yani benim telefon belki net göstermiyordur ama burası inanılmaz çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Muhteşem kasımpatılarla açtık arkadaşlar. Bunlar büyükler iş yeri için, site önlerine, dükkan önlerine çok güzel arkadaşlar. Böyle sıklamenlerimiz var arkadaşlar. Sıklamenlerimiz 100 lira. Şöyle göstereyim efendim. Şöyle şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem arkadaşlar. Ya burada olmanızı tavsiye ederdim. Şöyle göstereyim. Bunlar 100 lira. Dün Ortaca'ydı herhalde, yanlış hatırlamıyorsam, yanlış telaffuz etmiyorsam Dilek Eser Hanım geldi herhalde. Yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakmasın, özür dilerim. Geldi, bize ziyaret etti. Çok mutlu oldum. Ailesiyle beraber çok sevindim. Hediyesi için de ayrıca teşekkür ederim. Mutlu oldum. İnşallah çiçeklerini iyi günlerde büyütür. Böyle yakında olanlara geldiği zaman mutlu oluyorum arkadaşlar. Gelip ziyaret edebilirsiniz. Özellikle perşembe gelirseniz arkadaşlar, perşembe günü çeşitlerimiz daha çok oluyor. Yani gelirseniz sevinirim. Gelmeyenleri de kargoyla gönderiyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar yaprak güzeli. Burada gösterdiğim fideler 25 arkadaşlar. 30'luk fideler geldiğinde inşallah unutmazsam hatırlatırım size. Burada kamelyalarımız var arkadaşlar. Kamelya 140. Yerli zamiya 160. İthal zamiyalar, büyük boylar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Onlar 350 arkadaşlar. İnşallah zamanım olursa arkadan göstereyim size. Burada Atatürklerimiz var arkadaşlar. Burada yine kasımpatılarımız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Muhteşem. Şurada gazanyalarımız var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada da yaprak güzellerimiz var. Şunların güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Şöyle göstereyim. Bunlar 50 arkadaşlar. İthaller artık yok ama bunlar da ithallerden yerli üretim. Yani önce büyükler vardı ya, onların yerli üretim arkadaşlar. Sağ olun. Burada yine hercai menekşelerimiz var. Allah'ım yarabbim, çok tatlılar ya. Şöyle göstereyim. Kalanşolarımız var arkadaşlar. Şöyle yaprağına göre farklı. Buradaki şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar kaça aldı bilmiyorum ama 75'lik grup herhalde. Burada antaryum var. Şöyle göstereyim. Burada büyük kılıçlarımız var. İthal kılıçlarımız, antaryum büyük boy var. Şurada antaryum orta boylar var arkadaşlar. Antaryum orta boylar 250. Antaryum büyük boylar 380 arkadaşlar. Burada yağlı begonyalarımız, maçurata Alman begonyalarımız 75 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar 75.
Şu begonyalarımız 100 lira arkadaşlar. Son 4 yerinde de yok. İnşallah başka bir yerden bulabilirsem getireceğim. Kılıçlar yeni geldi. Eşim yok burada, fiyatını bilmiyorum. Rexler 75, uyku çiçeği 75, karides 55 arkadaşlar. Şöyle göstereyim yine büyük boy çiçeklerimize. Burada peperomiyalarımız var. Şöyle göstereyim. Burada yine buz çiçeklerimiz var arkadaşlar. Burada yine kasım patalarımız var. Allah'ım ya Rabbim, çok tatlılar ya. Yine şunu yiyiveresim geliyor. Böyle puduramsı bir rengi var. Çok tatlı. Bu da böyle sütlü kahve tonlarında. Ekran belki telefon net göstermiyor ama çok güzel renkleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yine Ankara begonyamız, Söğüt begonyamız, çilli begonyamız şöyle. Bunlar 75 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yine kasım patalarımız var. Devamı arkadaşlar. Bu yaprak güzelim 50. Bu gelin telimiz arkadaşlar 100 lira. Bu büyük çınar begonyalar 250 arkadaşlar. Ufakları daha gelmedi. Çok ufakmış. Yani satış hani para isteyemem arkadaşlar. Bir dal olduğu için biraz daha bekleyeceğiz ufaklarını. Burada yine kasım patalarımız. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kavuçuğumuz var. Verigatalı. Şöyle tezgahımı göstereyim arkadaşlar. Muhteşem. Gerçekten muhteşem. Burada yine kaktüslerimiz, sukulentlerimiz var. Şöyle leş kaktüsü. Şu siyah dikenli arkadaşlar. Ben türlerini çok fazla bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Burası şöyle. Bu ilk taraf 35 arkadaşlar. Burası 30. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldin abi. Burası şöyle 30. Hızlı geçiyorsunuz diyorlar ama inan ki sergi çok büyük olduğu için videoyu aldırayım diye biraz biraz hızlı geçiyorum. Kusura bakmayın. Şöyle göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Burada yine Meksika palmiyesi var. Kenar sarı olan kılıcın yerlisi var arkadaşlar. Burada hani çöl gülümüz var. İki tane kaldı. Burada sarı, turuncu ve beyaz yılbaşımız var arkadaşlar. Bunlar 125. Şöyle göstereyim. Mum çiçeklerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu turuncu. İnternette baktım fotoğrafım. Turuncu çok güzel bir renk. Şu beyaz arkadaşlar. Yuvarlak yapraklı olan. Evet karıştırıyorum ama biri mürdüm, biri bordo arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu klasikler. Bunlar 85 arkadaşlar. Burada Atatürk çiçeklerimiz var.
O dikenler sadece. Onun küçüğü de var. O büyük.
Burada tek dal orkidelerimiz var. Like'ın. Sağ ol, Allah razı olsun. Hoş geldiniz abi. Guzmanyamız var arkadaşlar. Burada difenbafyalarımız var. Yuka teklilerimiz var. Kamelyalarımız, mostara deve tabanlarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Begonvilleri muhteşem. Burada büyük kaktüslerimiz var arkadaşlar. Bunlar da yeni geldi. Fiyatlarını tam bilmiyorum. Şöyle göstereyim.
Burada biberlerimiz var. Burada yine Japon güllerimiz var. Şöyle göstereyim. Şöyle muhteşem kırmızı, beyaz begonvillerimiz var arkadaşlar. Şöyle fitosumuz var. Aguara var arkadaşlar. Duş mekan bitkisi. Yedi kardeş kanı var.
Şurada büyük açar abla. Şurada var bir tane.
Ağaç minesi. Burada yine begonvil çeşitlerimiz, aplitunlarımız var arkadaşlar. Burada tül çiçeklerimiz var. Şöyle göstereyim yine melek kanadı, patos sarmaşığımız var arkadaşlar. Buradaki yine yaprak güzellerimiz 50, tezgahlar almadığı için buraları koyuyorum. Şöyle göstereyim. Burada Kızılay çiçeğimiz var arkadaşlar. Artık karpuzlaşmaya başlıyor. Burada yine sihirbaz güllerimizin devamı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada yine Arap yaseminimiz var. Full yaseminimiz, sarı yaseminimiz, pardon mavi yaseminimiz, selikamız var. Burada melisalarımız var arkadaşlar. Burada
Ha büyük açar.
şey var, mercanlarımız var arkadaşlar.
Ucundan bak şeysine kadar gidiyor şeyler.
Şöyle göstereyim size kasımpataların büyüklüğünü arkadaşlar. Nanelerimiz, kokulu pembemiz, gül kurumuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Pardon, pazar duası okunuyormuş.
Bu şey Arap Yasemi bu. Şu. Bu şey zaten Fulya Yasemi.
Şöyle.
Ondan sonra şu şeyler var. Selluka İzmir şeysi. Şey böyle sallan aynen sarkıyor. Sarkıyor gibi oluyor şeysi.
Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.